Doğru mudur efendim? Mehmet Bey, duyabiliyor musunuz?
Doğrudur.
Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkürler. Siz beni duyuyor musunuz?
Evet, duyuyoruz, duyuyoruz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun beni ağırladığınız için. Öncelikle tebrik ediyorum. Çok güzel bir program. Şu anda ben eczacı olarak aşı ve testlerle uğraştığım için onun yoğunluğundan dolayı çok fazla yardımcı olamadım. Ama normalde Kuzey Amerika Koordinatörü olarak birçok faaliyette bulunmaya çalışıyorum TASC'ta. Aynı zamanda Türk Amerikan Eczacılar Birliği Başkanı olarak da aynı şekilde Amerika'da yaşayan veya da Türkiye'deki yaşayan eczacılarla Amerika'daki eczacıları bir araya getirmeye çalışıyoruz. Tabii biz TASC'ta biliyorsunuz hem Türkiye'yi seven, yani Türk, çoğumuz, hepimiz Türk vatandaşıyız ama içimizde Türk olmayanlar da var. Hem de Amerikalı olarak Türkiye ile Amerika arasındaki bağları oluşturmaya çalışıyoruz. Bu pandemide şunu çok net bir şekilde gördük. Amerika'nın aslında en büyük müttefiki Türkiye. Çin'le olan bağlarını koparmaya çalışıyor. Çin biliyorsunuz Amerika'nın en büyük supply'ı. Amerika'ya birçok şey Çin'den geliyor. Şimdi onun yerine Türkiye alabilir. Bu konuda çalışmalarda bulunuyoruz. Ve bu girişimlerle birlikte tabii ki bizim en büyük amacımız Türkiye'nin Amerika'da doğru tanıtılması. Biliyorsunuz şu ana kadar maalesef hep bizleri yanlış tanıttılar. Amacımız aynı, yani hem ticaretimizi yaparak hem işimizi yaparak hem de Türkiye'yi doğru bir şekilde tanıtarak Amerika ile Türkiye arasındaki bağları kuvvetlendirmek. Ben bulunduğum yer olarak Trenton'dayım.
Evet.
Buradaki senatörlerle, buradaki New Jersey senatörleriyle falan sürekli buluşup sürekli yapılanları, Türkiye aleyhine yapılanları düzeltmeye çalışıyoruz. Tabii ki bizim bir avantajımız Trenton, New Jersey'nin başkenti. Başkenti olmamızdan dolayı bir de şu anda ciddi şekilde Amerika'da aşı problemi var. Bu aşı probleminde birinci basamak sağlayıcı olarak birçok yerle temasımız artmış durumda. Bunu en iyi şekilde Türkiye'nin yararına kullanmaya çalışıyoruz. Bu şekilde söyleyebilirim.
Çok teşekkür ederiz. Tahmin ediyorum yoğunluğunuzu. Bize vakit ayırdığınız için, orada verdiğiniz tüm emekler için de çok teşekkür ediyoruz. Yayınımıza katıldığınız için çok sağ olun efendim.
Ben teşekkür ederim. Size de iyi yayınlar dilerim. Görüşmek üzere. İyi günler. İyi akşamlar.
Hoşça kalın.
Bye.
Hoşça kalın.